Ambalaj atıklarını ayrıştırarak atmalıyız. Yapılan araştırmalara göre ülkemizde yıllık ortalama 762 milyon ton atık ortaya çıkıyor. Bu miktar yaklaşık 122 bin adet olimpik yüzme havuzunun hacmine eşit. Bu havuzları ucuca eklersek Edirne'den Kars'a iki kez gidip gelebiliriz. Bir aile yıllık ortalama 330 adet cam şişe ve kavanoz kullanıyor. Bir cam şişenin geri dönüşümüyle bir bilgisayarın 25 dakikada kullandığı enerji karşılanabilir. 8 adet plastik şişe geri dönüştürülürse bir forma elde edilir. Her bir ton kağıdın geri kazanılması ile en az 17 ağaç kurtarılabilir. 10 adet metal kutu geri kazanıldığında 100 wattlık bir ampul 35 saat yanabilir. Bilinçli bir toplum, güzel bir ülke, aydınlık bir gelecek ve daha yaşanabilir bir dünya için ambalaj atıklarını ayrıştırarak geri dönüşüme sen de destek ol. PAGÇEV, ambalaj atıklarının geri dönüştürülmesi konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kuruluştur.